Evet arkadaşlar, bugün sizlere yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan oran, orantı, doğru orantı ve ters orantı konusunu anlatacağız. Bugün oran ile başlıyoruz. Diğer videolarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Oran, iki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasına oran denir. A sayısının B sayısının oranı A bölü B şeklinde gösterilir. Şimdi arkadaşlar normalde oran kolay ama dikkat edilmesi gereken bir husus da ilk söylenenin yukarıya yani paya, ikinci söylenenin paydaya yazılması gerekiyor. Sıralama bizim için önemli. İlk söylenen mutlaka yukarı, ikinci söylenen mutlaka aşağı gelecek şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Evet, oranda çokluklardan birinin bir olması durumunda diğer çokluğun alacağı değeri bulma. Şimdi burada arkadaşlar oranda çokluklardan birinin bir olması durumunda diğer çokluğun alacağı değeri bulmak için sadeleştirme yaparız. Bu sadeleştirme konusunu beşinci sınıfta öğreniyoruz arkadaşlar. İşte pay ve paydayı aynı sayıya bölerek e, ne yapıyoruz? Sadeleştirme yapıyoruz. Tabi burada amaç birinin, yani istenilen birinin bir olması için sadeleştirme yapmak. Yani öyle bir sadeleştirme yapacaksınız ki sonuçta birimlerden bir tanesinin bir olması gerekecek. Burada bir tane örnek vermiş. Diyor ki manavdan otuz liraya beş kilogram elma alınabiliyor. Buna göre bir kilogram elmanın fiyatını bulalım. Şimdi arkadaşlar lira, kilo, o zaman ne olur? Elmanın fiyatı böyle elmanın ağırlığı diyebiliriz. Bir de şuna dikkat edeceğiz. Ee, ne yazdıysak karşısına onun değerini. Mesela elmanın fiyatı kaç lira? otuz lira. Elmanın ağırlığı kaç kilo? beş kilo. Diyor ki burada bir kilogram elma, yani şu beşi bire dönüştür diyor. beşi bire dönüştürmek için her ikisini de kaça bölüyorum? beşe bölüyorum. Onun için şimdi burayı beşe bölünce bir kilo elmaya kaç T L düşüyor? altı T L düşüyor. Başka bir örnek diyor ki pilav tarifinde iki bardak pirince üç bardak su konuluyorsa. Bakın bu sefer de pirinç ve su, pirinç miktarı bölü su miktarı. Pirinç ne kadar? iki, su miktarı ne kadar? üç. bir bardak pirince pirinç miktarını bire düşürmemiz isteniyor. Bu sefer burayı ikiye bölüyoruz. Eğer bize su miktarını bire düşürmemiz istenseydi ne yapacaktık? Burayı üçe bölecektik. Bizden hangisini bire düşürmemiz isteniyorsa ona yönelik sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Burada ne oldu? Bir bardak pirinci bir buçuk bardak su oluşmuş oldu. Birkaç soru da biz yapalım bununla ilgili. Tanesi on beş T L olan yumurtaların bir tanesi kaç liradır? Bakın tane ve fiyat. O zaman biz de ne deriz arkadaşlar? Ee, şöyle diyebiliriz. Ee, adet e, ya da şöyle diyelim tane Buraya da ne diyelim? T L diyelim. Yani fiyatı. Şimdi tanesi kaç tane? on beş tanesi. Kaç T L? otuz T L. Bakın T L'nin karşısına fiyatını, tane karşısına da adetini yazıyorum. Olan yumurtaların bir tanesi. Yani şu taneyi bire düşürmem isteniyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? on beşe böleceğim. on beşe bölersem bir yapar. on beşe bölersem iki yapar. Yani bir tane yumurta kaç T L'ymiş? iki T L'ymiş diyebiliriz. Diğer sorumuz, sorulara eşit süre ayırarak otuz soruyu otuz altı dakikada çözen Ahmet. Şimdi bakın burada birimler ne? Soru sayısı ve süre. Şöyle diyebiliriz. Soru sayısı bölü süre. Şimdi burada arkadaşlar kaç soru var? otuz soru. Buraya otuz yazıyorum. Kaç dakika var? otuz altı dakika var. Sonra diyor ki bir soruyu kaç dakikada çözmüştür? Yani soru sayısını bize kaça düşürmemiz isteniyor? bire düşürmemiz isteniyor. Buranın bir olması için otuza bölüyorum. Burayı bölersem mecbur aşağı tarafı da bölmek zorundayım. otuzu otuza bölersek ne yapar? bir yapar. otuz altıyı üçe bölersek arkadaşlar, pardon otuz altıyı otuza bölersek, şimdi otuz altıyı üçe bölersek on iki yapar. on ikiyi de ona böldüğümüzü düşünürsem bir virgül iki yapar. Yani bir soruyu bir tam onda iki dakikada çözüyormuş diyebiliriz. Şurada otuz altıyı otuza bölmeyi uzun uzun da bölebilirsiniz arkadaşlar. Ben pratik böldüm ama onu da göstereyim. Yani aklınıza takılmasın. otuz altının içerisinde otuz bir kere, bir kere otuz, otuz. Kaç kaldı? altı kaldı. Buraya sıfır koyuyorum. Buraya virgül koyuyorum. altının içerisinde, altmışın içerisinde otuz iki kere, bakın aynı sonuca ulaştık. iki tane otuz ne yapıyor? altmış yapıyor ve sıfıra ulaşmış oluyoruz. Bu şekilde de bölebilirsiniz. Pratikte bölebilirsiniz. Başka bir sorumuz diyor ki eşit büyüklükte sekiz tane armut iki nokta dört kilogram. Bak şimdi arkadaşlar burada sekiz tane. O zaman ne diyeceğim? Buraya şey diyebilirim. E, tane yani kaç tane oldu? Ve armut yirmi iki nokta dört kilogram. Buraya ne diyeceğim? Kilogram. Şimdi kaç tanesi? sekiz tanesi iki virgül dört kilogram. Bakın tanenin karşısına tanesini, kilogramın karşısına da kilogramı yazıyorum. Sıra benim için önemli. Ee, eğer mesela kilogramı yukarıya yazsaydınız yukarıya iki nokta dört yazmanız gerekiyordu. Yani bu sıralama ve hizasına yazmayı lütfen karıştırmayın. Buna göre diyor armutlardan biri. Şimdi bakın taneyi kaça düşürmem isteniyor? bire düşürmem isteniyor. Kaça böldüm? sekize böldüm. sekize böldüm. sekizi sekize bölersem bir. iki tam onda dördü sekize bölersem arkadaşlar nasıl bölebilirim? yirmi dört gibi düşünsem yirmi dördü sekize bölsem üç yapar. Ama bir virgül olduğu için ne olur? sıfır tam onda üç olur.
Yine burada da uzun uzun bölebilirsiniz. Ben ne yaptım? Pratik böldüm. Yani burası yirmi dört olsaydı üç olacaktı. Ee, ama iki virgül dört olduğu için bir virgül kaydırdım. sıfır tam onda üç oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, oran orantı konusunu görüyoruz ama e, rasyonel sayılarda işte rasyonel sayıların ondalık sayılara dönüşümü konusunu da kullanıyoruz. Bakın yani önceki öğrendiğimiz konuları tekrar karşımıza çıkıyor. Onun için matematik dersinde önceden öğrendiğimiz bilgileri unutmuyoruz. Üzerine ekleyerek devam ediyoruz. Şimdi devam edelim. Oranda çokluklardan birinin verilmesi durumunda diğer çokluğun alacağı değeri bulma. Şimdi oranda çokluklardan birinin verilmesi durumunda diğer çokluğun alacağı değeri bulmak için genişletme yaparız. Bakın genişletmek de pay ile paydayı e, aynı sabit bir sayıyla çarpmak demekti. Şimdi önceki konular dedik. Mesela yedinci sınıf konusu anlatıyoruz şu anda. Ama genişletme ve sadeleştirme beşinci sınıfta veriliyor öğrencilere. Onun için bakın ta beşinci sınıftaki konuyu da bilmemiz gerekiyor. Bir örnekle anlatmış. Diyor ki Nil'in yaşını Veli'nin yaşını oranı. Bakın Nil'i önce söylediği için Nil'i yukarı yazdık. Veli'yi sonra söylediği için Veli'yi sonra yazdık. üç bölü beş. Nil on iki yaşında ise Mehmet'in yaşı kaçtır demiş. Burada Veli demiş, burada Mehmet demiş. Ona dikkat edin arkadaşlar. Yani soru şurayı hatalı yazmış. Şimdi e, burada burası da Veli olacak. E, Veli'nin yaşını bulalım diyor. Nil'in yaşı üçgen on iki olması için bakın üçgen on iki olması için neyle çarpmam gerekiyor? dört ile çarpmam gerekiyor. Burayı dört ile çarparsam burayı da dört ile çarpıyorum. dört kere beş yirmi yapıyor. Daha sonra arkadaşlar e, orantı oluşturacağız. Orantıda işte çapraz çarpım diyeceğiz. Oradan da bunun sonucunu çok rahat bulabileceğiz. Daha sonraki konularımızda. M'nin N'ye oranı üç bölü yedidir. Bakın M'nin N'ye oranı dediği için M'yi önce N'yi sonra yazıyorum. üç bölü yedidir. N kırk iki ise. Şimdi bu N yedi kırk iki olması için altı ile çarpıyorum. Burayı altı ile çarptığım için burayı da altı ile çarpıyorum. M kaç olur o zaman? on sekiz olur. Şimdi bununla ilgili birkaç tane soru da biz birlikte yapalım. Diyor ki sadece tavuk ve horozların bulunduğu bir kümeste. Şimdi tavuk ve horoz dediyse ne yapıyoruz? T diyelim, tavuk bölü horoz. Şimdi ben bu sırayı böyle yazdım ama bakalım hangisinin oranı şey yapmış. Tavukların sayısının, evet tavuklar önce söylemiş, ben de yukarıya yazdım. Horozların sayısının oranı iki bölü üçtür demiş. Yani burası iki bölü üç. Bu kümeste yirmi dört tavuk. Şimdi tavuk sayısını yirmi dörde çıkartmak için ne yapacağım?
on iki ile çarpacağım arkadaşlar. Burayı çarptığım için mecbur burayı da çarpacağım. Ne yapar? on iki ile çarparsam yirmi dört, on iki ile çarparsam otuz altı yapar. Olduğuna göre kümesteki hayvan sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar yirmi dört tane tavuk var. otuz altı tane horoz var. Bize horoz sayısını sormuyor. Toplam hayvan sayısını soruyor. Yani şunları toplamamız isteniyor. Ne yapar? altı dört daha on, üç iki daha beş, bir de elde altı. altmış tane hayvan vardır diyebiliriz. Horoz sayısını sorsaydı otuz altı tane horoz vardı diyecektik. Diğer sorumuz, bir torbadaki mavi bilyelerin sayısının sarı bilyelerin sayısına oranı on iki bölü otuzdur. Bu torbada otuz mavi bilye olduğuna göre sarı bilyelerin sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar önce mavi söylediği için maviyi yukarıya yazıyorum. Ee, sarıyı sonra söylediği için sarıyı aşağıya yazıyorum. on iki bölü otuz diyor. Ee, burada diyor ki bu torbadaki otuz mavi bilye olduğuna göre. Şimdi mavi bilye burada on iki, otuza dönüştürmek için hani genişletmem gerekiyor ama on ikiyi neyle çarpayım ki otuz olsun. Ee, onun yerine önce sadeleştirelim arkadaşlar. Kaça bölelim? ikiye bölelim. ikiye bölersek altı, ikiye bölersek on beş. otuz olması için neyle çarparım? beş ile çarparım. Çarpalım beş ile. altı kere beş otuz, beş kere beş yirmi beş, beş kere bir beş, iki daha ne yapar? yedi yapar. Şimdi bu torbada otuz mavi bilye. Bakın dikkat edin, maviyi ne yaptım? otuza dönüştürdüm. Olduğuna göre sarı bilyelerin sayısı kaçtır diyor. Sarı bilyelerin sayısı kaçtır? yetmiş beştir diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz, bir musluktan akan suyun geçen süreye oranı dokuz bölü dört litre bölü dakika olduğuna göre. Şimdi e, ne demiş? Akan su, e, akan suyun geçen süreye oranı. Yani suyun miktarı litre, süre dakika. Bu şekilde vermiş zaten. Ne yapmış? dokuz bölü dört demiş. Buna göre musluğun diyor yirmi dakikada. Şimdi bu dördü yirmiye dönüştürmem gerekiyor. Ne yaparım o zaman? Şurada çarpalım. dördü yirmiye dönüştürmem için beş ile çarparım. Mecbur burayı da beş ile çarpmam gerekiyor. Ne yapar? dört kere beş yirmi. Bakın yirmi dakikayı oluşturdum. yirmi dakikada kaç litre su? dokuz kere beş kırk beş. Ne yapar? yirmi dakikada yirmi dakikada kırk beş litre su akıtır diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan e, oran konusunu anlattık. İşte birinin bir olması durumunda diğerini bulma veya bir çokluk verildiği zaman diğerini bulma ile ilgili e, etkinlikler yaptık, konu anlatımı yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.